Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün yine sizlerle yepyeni, harika, güzel mi güzel, iki şişli harika bir model yapacağız. Modelimiz gerçekten göz dolduran, şık, kolaydan kolay bir model sevgili hanımlar. Evet güzel hanımlar, bu güzel modelimi Alize Baby Best'in bir ipiyle anlatacağım. İpimi daha önce kullandığım için az kalan iplerimi her daim sararım arkadaşlar. Yine sardım. E, şiş numaralarım ise dört numaralı şişler sevgili arkadaşlar. Siz bebeklerinize e, yapacaksanız tabii ki üç numara bir model e, şişle örün. Kendinize yapacaksanız da üç ile üç buçukla örün. Şöyle model iri ve güzel dursun diye ben dört ile yapacağım. E, hani ipim Alize Baby Best dört ve üç buçukla yapılıyor arkadaşlar. Çok güzel örgüsü oluyor o zaman. Evet, şimdi model e, ilmek sayılarıma gelince arkadaşlar on altı ve on altının katları artı bir ilmek. on altı ve on altının katları artı bir ilmek. Sizlere süper üstü, süper şahane bir model anlatacağım arkadaşlar. Evet, bu güzel modelimi nerelerde kullanabilirim? Nerelerde mi kullanabiliriz? Hazırda genç kızınız varsa, e, nişanlı çeyizi, çeyizi için yapabilirsiniz. Kaynanalar gelinlerine yapabilirler. Bohçaya koymak için yani çeyizlik yapabilirsiniz. Günlük kullanım için yelekler, hırkalar, atkılar, şallar yapabilirsiniz güzel arkadaşlarım. Süveter modelleri, yani o kadar detaylı, o kadar güzel, hoş görünümlü bir model ki gerçekten beğeneceğinizi düşündüğüm çok şık ve çok güzel bir model. Dediğim gibi on altı ve on altının katları artı bir ilmekle modelimizi kuracağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, modelimize başlayalım. Evet güzel arkadaşlar, yelek modellerinde gerçekten göz dolduran harika bir model. Çok güzel çeyizlik yelek modellerinizde hiç model aramayın derim, hemen başlayın. Evet, bu model güzel arkadaşlarım lastik istemeyen harika, çok şık bir model. Kesinlikle lastik istemiyor. Hemen altında e, detayları var zaten, model çıkacak altında, göreceksiniz şimdi biraz sonra. Harika bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyorum, hemen modelime başlıyorum arkadaşlar. Şöyle öncelikle bir sıra ters örgü yapacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir sıra ters örgü yapacağım. Modelin arka yüzündeyim. İlmeklerimizi taktıktan sonra şöyle bir sıra ters örgü yapalım. Gerçekten hem zevkli, güzel görüntüsüyle bir e, en görüntüsü şık, göz dolduran güzel bir model. Gerçekten yapması da kolaydan kolay, basitten basit bir model arkadaşlar. Bakın bu şekilde ters olarak modelimizi örelim arkadaşlar sıra sonuna kadar. Hepinizin beğeneceği gerçekten çok şık ve güzel bir model. Ben sizlere beğendiğim, yani artık sizleri daha az çok tanıyorum değerli takipçilerim.
Sizlerin beğendiğiniz tarzlarda modeller elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Evet, sizler de kanalıma henüz abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Dostlarınızla, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız yayınlarımı, videolarımı çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, burası modele dahil değildi. Arkadan bir sıra ters ördük. Şimdi modelin ön yüzünden arkadaşlar modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şöyle. Öncelikle kenar ilmeğimi aldım bakın. Örmeden kenar ilme, ilmeğimi aldım. Bir e, arttırdım. Bakın burada bir arttırdım. İki düz örüyorum. Bir, iki. Bakın iki düz ördüm. Dört ters. Bir, iki, üç ve dört. Bakın dört tane ters ördük. Kenar ilmeğimizden sonra bir arttırma yaptık. İki düz yaptık. Sonra dört tane ters yaptık. Bir, iki, üç, dört. Şimdi dört tersi yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar ipimi önüme alıyorum. İp önde, ön tarafta zaten. Şu şekilde bir, iki, üç. üç ilmeğimi şöyle alıyorum. Üçünü birden ters olarak kestim bakın. Şimdi yine dört tane ters ilmek yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın dört tane ters ilmek yaptım. Şimdi iki tane düz ilmek. Bakın. Evet güzel arkadaşlar bakın. Bu şekilde hemen şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Hemen buradan da şöyle bir doluyoruz. Bir kenar ilmeği, ara ilmeğimizi de koyalım. on altı dolamayı saymayacağız arkadaşlar. on altı ilmekle bir modelimizi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde kuruyoruz. Evet, şimdi ikinci bir model kuracağız arkadaşlar. Bakın burada bir arttırdım, bir dolama yaptım. Burada yine bakın diğer modelimi kurmak için bir doluyorum. Bakın arkadaşlar bir doluyorum. Burada iki tane düz örüyorum. İki düz ördükten sonra dört tane ters. Bir, iki, üç ve dört. Bakın dört tane tersimi yaptım. İpim benden tarafta olacak. Yine burada bir, iki, üç ilmeğimi bakın şurada şuradaki iki düzden sonra ikinci modelimizin kuruluşunu yaptık arkadaşlar. Bakın iki düz dört ters yaptık. Şimdi burada yine bir, iki, üç ilmeğimi şu şekil topluyorum. Bakın üçünü birlikte ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilmeğimizin arasına girdi.
Evet, bakın üçünü ters olarak topladım. Yine burada dört tane ters yapacağım. bir, iki, üç ve dört. Bakın dört tane tersimi yaptım. Burada benim üç tane ilmeğim kaldı. iki tanesini düz yapıyorum. Hemen bir doluyorum bakın. Bir doluyorum, kenar ilmeğimi örüyorum. Bu başlangıçta da kenar ilmeğimden sonra hemen bir dolama yapmıştım bakın. Ee, örgümün sonunda da bir doladım, kenar ilmeğimi örerek bitirdim. Şimdi arkadaşlar modelimizin ikinci kenarında, pardon ikinci e, sırasında hiçbir işlem yok. Tüm ilmekleri ters olarak bu şekilde öreceğiz. Bakın ters. Hiçbir işlem yok. Modelimin ikinci bölümünde tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dışarıdan gelen sesler için özür dilerim. E, mecburen kapı pencereyi açıyorum. Dışarıdan sesler geliyor. Hakkınızı helal edin. Araba sesleri, siren sesleri, her şey geliyor. Evet, şimdi bu şekilde arkadan tüm ilmeklerimi ters olarak sıra başına kadar örüyorum arkadaşlar. Her türlü ses var arkadaşlar, <laughs> geliyor ama inşallah sizlere yansımaz. Hakkınızı helal edin. Evet, şimdi bakın terslerimizi tamamlamak üzereyiz. Örgümüzün arkasında terslerimizi yaptık. Modelin ikinci bölümü. Şimdi modelin üçüncü bölümünde arkadaşlar, modelimizin üçüncü bölümünde yine kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir önceki sırada burada bir arttırma yapmıştık. Bunu ördüm bakın arkadaşlar. Bir düz olarak ördüm. Bir doluyorum. Bakın iki tane burada düz ilmek yapıyorum. Bakın kenar ilmeğim, bir düz ördüm, bir doladım, iki tane düz ilmek ördüm. Şimdi burada bir önceki sırada dört tane ters yapmıştık. Şimdi üç tane ters. Bir, iki, üç. Bakın üç tane ters yaptık. Yine ne yapacağız? Biraz önce üç ilmeği birden topladığımız ilmeğimiz bu ilmek. Şimdi bir sağdan ters ilmek, bir de soldan ters ilmek alarak yine şu üç ilmeği üçünü birlikte kesiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Yine üç tane ters. bir, iki, üç. Bakın. Sağında da üç ilmek, solunda da üç tane ters ilmeğimiz var. Ortada üç tane ilmeği kesiyoruz. Şimdi iki düz yapıyorum arkadaşlar. Bir modelimi bu şekilde kurmuş oldum bakın. Buradaki ara ilmek modelimi yapacağım. Bakın burada bir arttırmamız vardı. Hemen arttırmamızı yapıyoruz. bir, iki, üç. Bakın bir de arttırdım dört. Bir tane daha arttırıyorum, beş ilmeğim oldu. Burada iki tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki. Bakın. iki düz ilmeğimi ördüm. Şimdi bir modelimiz burada bitti arkadaşlar. Şurada bitti. Bu ara ilmi, ara modelimiz olacak şurası.
Şimdi burada üç tane ters örüyorum. Bakın bir, iki ve üç. üç tersimi ördüm. Bir ters buradan, bir ters de diğer taraftan alıyorum. Arada da zaten üçünü bir topladığımız ilmeğimiz vardı. Yine tersinden şöyle üç ilmeği birlikte örüyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Yine burada bir, iki, üç tane ters ilmeğim kaldı. bir, iki, üç. iki düzümü örüyorum. Bakın iki düzümü ördüm. Burada daha önceki sırada arttırma yapmıştık. Şimdi arttırmamızı yapıyoruz. Bakın her arttırmanın önünden bir düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde gayet şık ve güzel olacak. Henüz bir şey belli değil. Evet, şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine modelimizin arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kenar ilmeğimi örmeden taktım. Tüm ilmeklerimi arttırmış olduğum ilmekleri de ters olarak örüyorum. Evet, bu şekilde hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet güzel arkadaşlarım, değerli dostlarım. Allah hepinizden razı olsun. Çok güzel yorumlar alıyorum. Çok güzel. Çok beğeniyorum. Allah razı olsun. Çok severek yorumlarınızı takip ediyorum, izliyorum, bakıyorum. E, o gelen güzel yorumlar karşısında inanın boynum kıldan ince sizlere karşı. Hepinize buradan canı gönülden çok ama çok çok teşekkür ederim. Yeni gelen takipçilerimize de hoş geldiniz diyorum. Kanalımıza abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz kanalım e, öne çıkan videoların içine girer yapmış olduğum paylaşım ve daha çok kitleye ulaşırız, daha çok faydalı oluruz arkadaşlar. Hem sizlere faydası olur hem bana faydası olur. Yeni yeni videolarda da buluşuruz. Evet, örgümüzün arkasında da arkadaşlar bu şekilde tüm sırayı ters yaptık. Şimdi yine örgünün ön yüzündeyiz. Modelin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi bakın örmeden şişime taktım. Burada bir, iki, iki tane düz ilmek ördüm. Bakın daha önceki arttırdığımız ilmeklerimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmek ördüm. Bir arttırdım. iki tane bir, iki. iki tane düz ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Kapının biri çarpılıyor benim ama hangisi? Yel var biraz. Evet, iki düzü yaptıktan sonra burada bizim e, bir önceki sırada dörttü. Sonra üç ters oldu. Şimdi iki ters olacak. bir, iki. Bakın şimdi iki tersimiz var. Ortada bir sağdan bir soldan ilmek alıp üç burada ters, üç burada ters var ya arkadaşlar. Bir buradan bir buradan al, alıyoruz. Ortada üç ilmeği topluyoruz. Ortadaki ilmeğimiz zaten üç ilmeklerin toplamı. Bakın bu şekilde topluyoruz ve iki tane tersimi yapıyorum.
bir, iki. Bakın bu şekilde. Şimdi iki düz. bir, iki. Yine burada ara, ara modelimiz olan bölüme geldik. Bakın şurada ara modelimiz var. Bir doluyorum. Aradaki bu düz ilmeklerimi örüyorum. Bakın en son arttırdığım yerden bir kez daha arttırıyorum ve iki düz ilmeğimi örüyorum. Yani diğer modelime geçiş sırası. İki düz ördükten sonra yine burada iki tane ters yapıyorum. Diğer modelimizin kurulumu için. Yine burada bakın iki tersi yaptıktan sonra bir tersi burada bıraktım. Bir tersi buradaki üç taneden alacağım. Bu üç ilmeğimi birlikte keseceğim. Evet, benim torun çıktı geldi arkadaşlar, onu götürdüm. Evet, bu üç ilmeğimi birlikte topladıktan sonra burada da iki tane tersimi yapıyorum. Bakın bir, iki, iki tersimi yaptım. Burada bakın iki tane düz ilmeğim var. bir, iki. Yine burada bakın kenardaki e, buradaki modelimizin yarısı oluyor arkadaşlar. Şu orta modelimizin yarısı oluyor burası. Bir arttırdım. Bakın diğer arttırmanın hemen önünden. Bir, iki düzü ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. E, modelin kaçıncı sırasındayım? Tabii yine unuttum arkadaşlar, her zamanki gibi. Siz elimi takip edin. Evet, şimdi modelimizin, gerçekten modelim güzelden güzel bir model. Modelimizin arka sırasındayız ve yine hiçbir işlem yok. Tüm ilmekleri ters olarak örelim arkadaşlar bu şekilde. Bakın hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu şekilde tüm ilmeklerimizi ters olarak örelim. Sıra boyunca ters örelim. Evet, tersinden ördüm geldim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi örgünün tekrar ön yüzündeyim. Şöyle odaklamayı da düzeltelim. Kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım bakın. Yine buradaki düz ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Düz ilmeğimi ördüm. Bakın son arttırmadan sonraki arttırmamı yine yaptım. Burada arttırdıktan sonra iki tane düz ilmeğim var. Bir, iki. Bakın bu şekilde. Şimdi burada benim iki tane ters ilmeğim var arkadaşlar bakın. Bir tanesini örüyorum. Bir tanesini örüyorum. Yine e, diğer taraftan da bir tane ters alacağım. Bakın bıraktığım, üçünü bir topladığım ilmek ve kendi diğer taraftan aldığımız ilmek. Üçünü birlikte şu şekilde ters olarak toplayacağız. Bu şekilde topladım. Bakın. Bu şekilde topladım. Şimdi bir ters yapıyorum. Artık e, ilmek sayımız azaldı burada. Şimdi bir tersten sonra iki düz. Bakın. Bir arttırıyorum. Ara, ara modelimi yapacağım. Bir, iki, saymaya gerek yok. Zaten belli oluyor arkadaşlar.
Bu şekilde iki düz yapıyorum. Bakın iki düz yaptım. Buradayız. Şu şekilde. Yine bir tane ters örüyorum. Yine arkadaşlar bakın bu üç ilmeği birlikte topluyorum. Yine bir sağdan ters, bir soldan ters aldım. Bakın yine bir tane ters ilmeğim var. İki düz ilmeğimi de örüyorum. Ve burada arttırmamı yaptım arkadaşlar bakın. İki düz, pardon üç düz kenarda. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin bu sırası bakın modelim artık kendini göstermeye başladı sevgili arkadaşlar. Gerçekten gör dedim ya, lastik istemeyen bir model arkadaşlar. Harika, çok şık ve çok güzel bir model. Evet, şimdi modelimin arkasında da yine hiçbir işlem yok arkadaşlar. Tüm ilmeklerimizi ters olarak bu şekilde örelim. Hiçbir işlem yok. Ters olarak tüm ilmeklerimizi örelim arkadaşlar. Evet, bakın bu şekilde. Sıra boyunca ters. Evet arkadaşlar, modelimin arkasında terslerimi ördüm. Şimdi yine modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Bakın düzlerimi yapıyorum yine kenardaki arttırma yaptığım yere kadar bakın. Bu şekilde kenar ilmeğimi ve dört düzümü ördüm. Bakın bir arttırıyorum. Buradaki iki düzümü örüyorum. Buradaki iki düzümü ördükten sonra artık burada ters ilmeklerim kalmadı arkadaşlar bakın. Bu üç ilmeğin üçünü de birlikte topluyoruz. Bu şekilde bakın. Şu modeli ilk başladığımız sıraya geldik bakın arkadaşlar. Evet, şimdi iki düzden sonra üç ilmeğimi birlikte topladım. iki düz yaptım. Bakın iki düz yaptım, bir arttırdım. Ara ilmeğimi, ara modelimi, yani şurayı arkadaşlar, şu ara modelimi yapıyorum. Evet güzel hanımlar, gerçekten çeyizlik yelek modellerinde e, yani şal yapmak isteyen arkadaşlarımıza şal ucu modeli aramanıza hiç gerek yok. Zaten e, şal deseninin ucu kendiliğinden bakın şöyle dilimli dilimli kendiliğinden oluşacak. Gerçekten güzel bir şal modeliniz olur. Çeyizlik yelek modellerine çok yakıştırdığım, hırka modellerine çok yakıştırdığım harika bir model. İki düz bakın. Pardon, ben ne yapıyordum, ne yaptım? Evet, çene yapacağım derken karıştırdım arkadaşlar. Selma ablanız karıştırdı. Şimdi burada yaptığımız iki düz var ya modelimizin, hani e, iki tane düz yapıp modelimizin terslere öyle geçiyorduk. Burası orası arkadaşlar. Şimdi aradaki son bakın bir ters burada, bir ters burada kalmıştı. Şimdi bu üç ilmeğimi de tıpkı şu modelimi yaptığım gibi, bu modelimde yaptığım gibi bunu da aynı şekilde üçünü bir kestim. Bakın iki düzümü de ördüm. Bakın bir arttırmamı yaptım. Buradaki kenar ilmeklerimi örüyorum.
Bu burası arkadaşlar, şurası, şu ortada yaptığım modelimin yarımı. Evet, şimdi arkasında da tüm modellerimi, pardon modellerimi diyorum, terslerimi yapıyorum. Bir model çıkardık arkadaşlar sizlerle. Bir model hazırlamış olduk. Tabii ki ikinci bir modeli nasıl kuruyoruz onu sizlere göstereceğim. Ee, ben yabancı bir kanaldan çıkardım arkadaşlar bu modeli. Sadece bu kadar modeli yapmış. İkinci bir modele nasıl geçilecek? Tabii herkes bunu bilmiyor. Tabii e, ben de tahminlerime göre, e, yani ilmek sayılarına göre şöyle olur böyle olur diyerek modelin ikinci sırasını ayarladım, yaptım. Çok da güzel oldu. E, göstermi-, göstermiyorlar arkadaşlar. Ben size en ince detaylarına kadar modelin kurulumunu gösterdim. İşte yabancı kanalda gerçekten birçok arkadaşımız ikinci modelin nasıl kurulacağını göstermeden modeli anlatıp geçiyorlar. Ama inşallah e, faydalı bir çalışma olmuştur bizimki. Çok da güzel modelleri var arkadaşlarımın ama tabii model bilmeyenler için ikinci modelin kurulumunu da göstermek gerek. Evet arkadaşlar, bakın bir modeli hazırladık. Bakın iki tane modelle şöyle iki modelle bir modelimizi hazırladık. Gerçekten enfes güzel oldu. Bakın. Şimdi arkasını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok çok güzel oldu. Harika bir model oldu. Şu şekilde. Evet, inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar modelimi. Şimdi ikinci bir modeli nasıl kuruyor, kuruyoruz? Modelin ikinci kurulumunu, yani ikinci modelin ilk sırasını göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra biz bu modelin başına bakaraktan, dönerekten modeli nasıl yapmışız videonun başına dönerek aynı şekilde üstünü tamamlayabilirsiniz. Modelin aynı şekilde kurulumu olacak. Şimdi yalnız ikinci modeli nasıl kuruyoruz? Bu düz örgülerin üzerinde nasıl yerleştiriyoruz? Onu göster- göstermek istiyorum. Bakın kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. İlk modelimi nasıl başladıysam yine aynı şekilde başlıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Bakın ikinci modeli anlatıyorum. Bir düz. Sonra iki tane düz oldu. Bakın kenar ilmeğim, arttırdığım ilmeğim iki düz. Şimdi burada dört tane ters. Bir, iki, iki, üç ve dört. Bakın. bir, iki, üç, dört tane ters yaptım. Şimdi burada sevgili arkadaşlar bakın bir, iki, üç tane ilmeğim var. İpi kendimden tarafa alarak bu üç ilmeğin üçünü birden kesiyoruz. Bu şekilde. Yine dört tane ters yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde buradaki düz ilmeğimizin birini de ters alıyoruz. dört. Bakın dört tane yaptık. Şimdi iki düz. Bakın bu şekilde.
Bir modelimizi bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi iki düzden sonra bakın iki düzden sonra bir ters yapıyorum. Bir tane düz yapıyorum. Tekrar bir daha doluyorum. Burada ikinci modelimi kurmak için iki düz, bakın iki düz yaptım. Dört tane ters. Bir, iki, üç. Bakın dördüncü tersin bir tanesi düz ilmek oluyor. Bu şekilde. Yine arkadaşlar bakın burada ortadaki üç ilmeği kesiyoruz. Evet, bu ortadaki üç ilmeği de yine ilmeğimi, ipimi kendim ön tarafa alarak arkadaşlar bakın buradaki düz ilmeğin bir tanesi, ortadaki üçünü bir topladığımız ilmek ve buradaki düz ilmeğin birini de alarak üçünü bir topladım bu şekilde bakın. Yine burada bakın bir, iki, üç ve dört. dört tersimi yaptım. Yani e, dört ters sağında, ortada üçünü bir topladığım ilmek, dört tane de burada arkadaşlar. Ve şimdi iki tane bakın iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Bu başlangıçta ne yaptık? Kenar ilmeğimin hemen önünde dolu arttırma yaptım. Burada da bakın bir doluyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Evet arkadaşlar, ikinci bir modelimizi kurarken de bu şekilde kuruyoruz. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Sanki beyaz olunca altı da beyaz şeffaf göründü. İnşallah gözükmüştür. Bakın ikinci bir modelimizin kuruluşunu da gösterdim sizlere. Modelim bu. İnşallah beğenmişsinizdir güzel arkadaşlarım. Gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, çeyizlik yelek modellerinde, şal modellerinde, bebek örgülerinde, atkı modellerinde, kaşkol modellerinde, yani her yerde. Evet, şimdi ben tabii ki biraz daha büyüğünü yaptım arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. Evet güzel arkadaşlarım, bakın şöyle tatlış bir pembeden yaptım. Çok da güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Dilim dilim bakın altı. Şal yapmak isteyen arkadaşlar, şal hani şalın ucu olur ya arkadaşlar. Şuralarından şöyle süslemeler yaparak, şuralarına süslemeler yaparak, uçlarına böyle güzel inciler takarak harika süslemeler yapabilirsiniz. Şuralardan girişler yaparsınız mesela. Harika in, ucuna da inciler takarak süper şal modelleri yapabilirsiniz. Evet, yelek modellerinde, hırka modellerinde, bayan yelek modellerinde arkadaşlar muhteşem güzel bir model. Dilerseniz çocuklarınıza da hırkalar, kapşonlar yapabilirsiniz. Kapşonlu hırkalar, yelekler. Özellikle ben sevgili arkadaşlar bayan yelek modellerine çok yakıştırdığım, analı kızlı takımlarına çok yakıştırdığım çok güzel bir model. Süveter modelleri için de harika bir model. Bakın mesela modelinizi ayarlarsınız. Süveter modellerinde orta noktanız şurası olur.
Orta noktanız şurası olur. Ayrımları çok da kolay olur arkadaşlar. Tabii ki ilmek sayılarınıza göre bunu ayarlayın. üçe üç yaptım ben. üçe üç bir modelle hazırladım. Bakın gerçekten muhteşem oldu. Modelimin arkası da bakın bu şekilde arkadaşlar. Çok gösterişli, çok şık bir model. Evet güzel arkadaşlarım, bakın. İster pembeyi beğenin, ister şöyle krem beyazımı beğenin. Bakalım hangisini çok beğendiniz bilmiyorum ama gerçekten ikisi de birbirinden güzel oldu bakın. Pembem biraz daha soluk duruyor sanki de aslında çok güzel bir rengi var. Bakın krem beyazım da bu şekilde. Harika oldu. Dilerseniz e, bu şekilde bakın pembe yapın, beyaz yapın, istediğiniz her renkten Alize Angora ipleriyle yapın. Muhteşem olur sevgili arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle modellerimi paylaşmayı unutmayın. Tekrar yeni bir videoyla bir arada olmak üzere. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun güzel arkadaşlarım. Hoşça kalın değerli takipçilerim.